Ey İlyas, sebebi ziyaretin? Ne izni bu? Ne izni? Ha, ha <laughs> dayıcığım ben, ben izah edeyim. Şimdi biz e, İlyas'la askeriye de kendimizi çok sevdirdik. Komutanlarımız da bizi gizli bir göreve yolladılar. E, Değil mi İlyas? Tabii tabii. Babacığım. Sağ ol kızım. Yalnız İlyas, bu herifi hiç gözüm tutmadı ha. Başı başka oynuyor, başı başka oynuyor. <laughs> Estağfurullah dayıcığım. <laughs> Şimdi biz tanışmadık tabii. Ben kendimden bahsedeyim şey. E, ben efendim İstanbul'da çarşıda esnafım. O yüzden böyle işimiz hep insanla yani. O yüzden hep sıcak ilişkiler kurmaya çalışıyorum. O yüzden girdiğim ortamda da hemen böyle ilişkilerim çok iyi olur. Sevdiririm kendimi. <laughs> ee, dayıcım. dayıcığım Şakir benim asker arkadaşımdır. Devremdir. Hani... ...yeri gelir birbirimize... ...canımızı emanet ederiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı düşmez. İlyas... ...Badegül'ü gördün değil mi? Bir kısmeti çıktı. Öğreneceğiz gidecek. Ee... ...biz de çok şükür iyi yetiştirdik ha şerefli, namuslu, hanım hanımcık bir ev kızı olarak yetiştirdik. Ya ya, Allah bir yastıkta kocatsın. Amin. Bir de benim gelme sebebim, benim birikmiş sendeymiş. Anam öyle dedi. Benim onu almam lazım. Ne yapacağım birikmiş lan? Lazım. Neye lazım? E, lazım oldu işte. Oğlum asker adamsın, ne yapacağım parayı? Ha, Şimdi anlaşıldı. Gizli göremiş Dayı. Bu çakala mı yedireceksin lan parayı? Yok dayı ne alakası var? Olmaz. Nasıl olmaz? Sana ne lan? Sana ne oluyor? Sen karışma Şakir. Dayıcığım şöyle izah edin. İzah izah gerek yok. Para sandıkta. Askerini bitirsin, Tezkereni getirirsin. paran alır gidersin. Şimdi... ...gidin. Gidin. Sen ne sünepe bir hayvansın ya? Seni evin önüne koymak nedir ya? Kendine ayrın yok. Ya İlyas, bana bak dayın resmen paranın üzerine yatıyor haberin olsun. Hep senin yüzünden. Hem ne o Badegül'le bakışmalar, gülüşmeler? Ulan ne bakışacağım ya? Karı bildiğin sapık. Sen akrabanı bilmiyor musun oğlum? Biliyorum. O normal değildir. Anam çocukken bizi yalnız bırakmazdı. Değişiktir. Ben zaten bu köyde normal birine rastlamadım ki. Kime denk gelsem hepiniz bir arızasınız oğlum. Ne yapacağız? Bekle bekle. Yandı ya. Yandı parçalıyordu ya. Bağırma, bağırma. <laughs> Nasıl bağırma? Ben sana diyorum hayvanlar beni sevmiyor işte sevmiyor. Ulan ne bu bitti ne köpeğe bitti hadi ya. Hadi hadi. Ba, ba, ba. Gel gel. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Kusura düşürdük. Bir şey olmaz yürü sandık nerede yürü. Gel gel yukarıda. Açılmıyor bu. Harbiden mi ya? Ne yapacağız? Böyle araya bir şey sokmak lazım. Vallahi nasıl bir şey sokalım? Ne bileyim böyle uzun demir gibi bir şey. Hakikaten mi? Bu olur mu kardeşim? Aynen ondan bahsediyorum. İlyas bir çekil gözünü seveyim ya. Bak bak şuraya sokacağım. Ha tam yerinde gösterdin kardeşim. Ben de nereme soksam diye düşünüyordum. Ulan tamam, yemedik paranı. Allah'ım yarabbim ya. Bana bak, başka yok değil mi? Yok be, kapat. Oğlum bu serbest kalmış ya. <laughs> Erkeğim, gel buraya. Aa! Aa! İşte, geleceğini biliyordum. Bekle bekle, daha ileri gitmesek. Sakin Gel gel, buraya gel. Senin zaten küçüklüğünden beri gözüm bendeydi. Sen de geldiğinden beri gödeni benden alamadın. Hepiniz gelin, yanıyorum. Allah! Yanıyorum. Ah, çok güzel. Bacım bir dakika, biriyle benzettin galiba. Ne oluyor lan burada? Baba, bu namussuzlar. Benim namusuma, iffetime göz dikmişler. Ya ne alakası var? dayı? ben paramı almaya geldim. Bu üstümüze atladı. Ulan şerefsizler! Öldünüz oğlum siz! Bittiniz lan siz! Öldüreceğim lan sizi! Hayırlılar. İlyas koş köpek de gitti koş. Çoban. Çoban. ay yakalayacağım